Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için mevcutta kullanmış olduğumuz E32 modellerinin bir üst versiyonu olan E22 modelinden bahsedeceğim. E22 ve E32 modellerinin karşılaştırmasını yapıp E22 modelinin işinize yarayacağına inandığım ekstra özelliklerinden sizlere bahsedeceğim. Şimdi bu sağ tarafta gördüğünüz E22 modelimiz. Bu da E32 modeli. Bizim her zaman kullandığımız E32 433T20D, E22 900T22D modelleri. Boyut olarak tamamen aynı boyuttalar. Pin yapılarının sırası vesaire hepsi tamamen aynı boyutta. İkisinde SMA çıkışı var. Bunlara neden bahsediyorum? Diyelim ki siz bir PCB hazırladınız. Bu PCB'de siz E32 kullanmışsınız. Bu E32 yerine E22 çok rahat bir şekilde takabiliyorsunuz. Bizim mevcutta sattığımız 3'ün 1 ve diğer PCB'lerimiz de zaten E22 modelleriyle uyumludur. Pin yapısıyla tamamen aynı boyut, aynı sıradadır. Şimdi dilerseniz biraz datasheet üstünden gidelim E22'nin. Sonra da E22 ve E32 arasındaki temel farkları sizlere bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, E22 900T22D kullanma kılavuzunu ya da datasheet bilgi kağıdını inceleyelim. Bu kullanma kılavuzunu web sitemizden de erişebilirsiniz. Fixaj.com indirme sayfamızda. Şimdi çalışma frekansı 850 Hz ile 930 Hz arasında çalışıyor. UART arayüze sahip, TTL seviyesinde çalışmakta. 3.3 ve 5 voltla çalışabiliyor çalışma gerilimi olarak. E22 900T22D modelinin en önemli fark yaratıcı özelliği daha uzak mesafelere daha hızlı ve daha düşük bir güç tüketimiyle veri gönderebilme şansına sahip olması. Bu E22 modellerimizin en önemli fark yaratıcı özelliği. Bir de işimize yarayacak şöyle bir özellikler tablomuz var. Bu özellikler çok işinize yarayacağını düşündüğüm özellikler. Şimdi ben bunları sizlere karşılaştırmalı olarak E32 modelleriyle karşılaştırmalı olarak anlatayım. Daha iyi anlaşılsın diye. Şimdi veri gönderme veri boyutu 240 byte'a çıkartılmış. Eskiden 58 byte gönderiyorduk. Özellikle elektrikli arabalarda işte elektrikli hücrelerin, bataryaların her birisini ölçüp verisini okumak isteyen arkadaşlar 58 byte'da biraz sıkıntı yaşıyorlardı. Şimdi bunu 240 byte'a çıkartmışlar. Yaklaşık 4-5 katı fazlalık var. Datasheet'te 2.4 KB per second için 5000 metre, E32 20D için 3000 metre, 30D için de 8000 metre gösteriyor. Yani 20D ve 22D modeller arasında neredeyse iki katına yakın 1.8 gibi bir fark var. Ben 0.3 KB per second'da denediğimde 7000 metreye kadar çıkıyor. Zaten biz eskilerinde de 5000 ve 10.000 metrelerde de videolarını da çektik. Bunu YouTube'da mesafe testi videolarımızdan da izleyebilirsiniz.
Maksimum çektiği akım 110 ile 140 mA arasında. Neden burada 110 ve 140 mA yazdım? Çünkü datasheet'te bir yerde 110 yazıyor, bir yerde 140 yazıyor. Tam emin olamadım. O yüzden böyle ikisini de yazdım. 20D modelleri 106 amper, 106 mA, 30D ise 610 mA çekiyordu. Arduino'da kullanacaksanız Arduino'nun pin yapısı 200 mA'ya kadar dayandığı için 22D modellerinde harici bir beslemeye ihtiyaç yok. Normal direkt bağlayabilirsiniz. Aynen 22 20D modellerimiz gibi. Burada gönderim hızı çok artmış. 62.5 kilobyte per second. Diğerleri 19.2 idi E32 modellerinde. Bu sayede daha hızlı veri gönderebilirsiniz. Daha büyük veri paketlerini daha hızlı bir şekilde gönderebilirsiniz. Çalışma frekansı 850 ile 930 Hz arasında. Diğer E32 modellerimiz ise 410 ile 525 ve 410-441 MHz bandında çalışıyordu. Çalışma gerilimi olarak 2.3 volta kadar da düşebiliyor çalışma geriliminde. Diğer modellerimiz 3.2 ile 5.2 volt arasındaydı. Bu 2.3 ve 5.5 volt arasında çalışıyor. Yani çalışma gerilimini biraz daha arttırmışlar. Daha dayanıklı bir hale getirmişler. Uyku modunda güç tüketimi zaten LoRa modüllerinin en önemli özelliğiydi. Düşük güç tüketimi. Bu modülde ultra low 2 mikro amperlere kadar uyku modunda amper düşüyor. Yani 10 üzeri eksi 6'lardan bahsediyorum amper olarak. Bu karşılaştırmalı özellikleriydi. Bir de E22 modeline has özellikler geldi. Şimdi RSSI var. RSSI bilmeyen arkadaşlar için şöyle söyleyeyim. Sinyal kalitesini ölçüyor size. Her gönderdiğiniz veride iki nokta arasındaki sinyal kalitesini ölçümlüyor. Diyelim siz burada bir veri gönderiyorsunuz ancak kopmalar yaşanıyorsa büyük bir ihtimalle sinyal gücünüz yeterli değildir. İşte konumlamasını değiştirebilirsiniz, anteni değiştirebilirsiniz, anteninden dolayı kaynaklı sıkıntılardan da olabilir. Siz bu ölçümleri yaparaktan bağlantının kalitesini görüntüleyebilirsiniz. Kaliteli bir bağlantı oluşturduktan sonra artık kablosuz haberleşmede veri kayıplarını minimize etmiş olursunuz. Bu önemli bir özellikti. Artık E22 modellerinde RSSI özelliği mevcut. Repeater var. Repeater dediğimiz tekrarlayıcı. Diyelim ki mesela tünel gibi böyle verinin gitmesinin çok zor olduğu noktalarda repeater ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede siz mesafeyi istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Diyelim ki iki LoRa modülü uzak bir mesafe. Bunun mesafesi diyelim ki 5 ile 7000 metre. Siz ama 10 kilometrelik bir mesafeye veri göndermek istiyorsunuz. Orta noktaya bir tane daha LoRa modülü ekliyorsunuz. 3 tane LoRa modülü oluyor. Ancak ortadakine diyorsun ki sen repeater'sın. Yani gelen veriyi tekrarla karşı tarafa ilet. Karşı taraftan geleni de tekrarla geri getir. Bu repeater özelliği. Bu bildiğiniz wireless modemlerdeki o sinyal gücü arttırıcı parça gibi düşünebilirsiniz. Bu da çok güzel bir özellik.
LBT özelliği var. Listen Before Transmitting özelliği. Yani veri göndermeden önce gelen bir veri var mı yok mu? Veri çakışmasını engellemek için bunu kullanabilirsiniz. Watchdog özelliği var. Watchdog özelliğini yazılımcı arkadaşlarımız bilir. Bu zaten çoğu işletim sisteminde de mevcuttur. Beklenmedik bir durum karşısında, bir donma karşısında LoRa modülü kendi kendini resetliyor. Tekrar yeniden başlatıyor. Bu da bazen hayati olabilir. Donma vesaire durumlarında kendi kendini resetleyerekten modeminizi tekrar çalıştırabilecek duruma getirebiliyor. Bu da çok önemli bir özellik. Uzaktan parametre değişimi ayarı var. Bu da benim çok işime yarayan bir özellik oldu. Diyelim ki mevcutta siz bir sistem kurmuştunuz. Duvarlara monte etmişsiniz bir fabrika içerisinde. Sonra işletme sahibi sizden bir ekstra bir özellik istedi. Siz orada ne yapıyordunuz? Bütün LoRa modüllerini tekrar toplayıp parametre ayarlarını değiştirmeniz gerekiyordu. Ancak bunda ona gerek yok. Siz değiştirmek istediğiniz LoRa modülünün parametre ayarlarını RF setting programı üzerinden kaydedip uzaktaki LoRa modülünün parametre ayarlarının tamamını değiştirebiliyorsunuz. İşte adresini, kanalını, şifresini vesairesini değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bu son iki özellikten bahsedelim. Bu iki özellik özellikle roket yarışmalarında veyahut da böyle profesyonel belediyelere, resmi kurumlara iş yapan arkadaşlarda veri güvenliği, privacy çok önemli. Diğer modellerimizde kendiniz kod yapısıyla oluşturabiliyordunuz. Ancak bunda kendi LoRa modülün içerisinde var. Uçtan uca şifreleme, WhatsApp'taki gibi. Yani birisi sizin mesajlarınızı okumaya çalışsa da şifreli bir mesaj geliyor. Bu şifreyi de siz kendiniz oluşturuyorsunuz. LoRa modülün içine girdikten sonra artık karşı taraf sizin mesajınızı okumaya çalışsa dahi şifreyi bilmez ise anlamsız karakterler görebiliyor. Bir de ağ şifresi var. Bu da çok güzel. Kendi artık özel ağ yapılarınızı oluşturabileceksiniz. Yani bir GSM altyapısı gibi kendi ağ yapınızı oluşturacaksınız. Bu ağ yapısını, şifresini bilmeyen veyahut da bu şifreye sahip olmayan kullanıcılar ne sizin ağınıza giriş yapabiliyor ne de siz kendi ağınızın dışına çıkabiliyorsunuz. Böyle kendi içerisinde hücresel ağlar oluşturabiliyorsunuz. Bu sayede karşı başka LoRa modüllerinden gelecek parazit bilgileri engellemiş oluyorsunuz. Bu özellikler E22 modellerinde mevcut ve ben çok işinize yarayacağına inanıyorum. Mesela bu ağ yapısı ve şifreleme yöntemiyle alakalı şu şekilde mesela bir ağ yapısı oluşturmuş. Burada Node 1, Repeater 2, Repeater 2'den devam ederekten işte Node 3, Node 4 ve Node 5 noktalarına veri yollayacak. İşte siz burada adresleri ve net ID ayarladıktan sonra buradan repeater'lara yolladığınız veri sadece belirlediğiniz noktalara gidiyor.
Bu sayede çok uzun, büyük geniş alanlara ulaşabiliyorsunuz. Yani sınır yok artık, repeater kaç tane koyarsanız o kadar. İsterseniz 500 kilometreye kadar LoRa modüllerinde mesafeyi arttırabilirsiniz. Hatta böyle bir ağ yapısı oluşturup şehrin tamamını da kapsayabilirsiniz. Bu özellikler çok beğendiğim bir özellik ve şifreli kendi ağ yapısını oluşturması sayesinde de diyelim ki siz bir resmi kuruma gittiğinizde ilk size soracakları şey güvenliği nasıl sağlıyorsunuz, şifrelemeniz nasıl diye. Direkt siz zaten LoRa modülünün kendi şifreleme sistemi olduğunu bahsettiğinizde karşı taraf çok memnun oluyor. Onlar da yani veri güvenliğine önem verdikleri için. Ağ yapıları ve güvenlikten bahsetmişken isterseniz şimdi yeni geliştirmiş oldukları RF Setting'in E22 programına bakalım. E22 modellerimizi 3in1 PCB'mizle kullanabilmemiz için kodda ufak bir değişiklik yapmamız lazım. Şu M0 ve M1 pinlerini 7 ve 6 yapıyorum. Sonra da M0 low, M1'i de high yapıyorum. Bunu neden yapıyorum? Çünkü kullanma kılavuzunda da Operation modda konfigürasyon ayarları bu sefer bu şekilde ayarlanmış. M1 1, M0 ve 0. E32 modellerinizde hatırlarsanız 1'e 1 modunda ayarlarını değişiklik yapabiliyorduk. Ancak E22 modellerinde bu şekilde bir değişiklik yapmışlar. Şimdi programımızı açıyoruz. Yine İngilizce dilini değiştirdik. COM 14'te benim PCB'm. Buradan açıp parametre ayarlarını getir dediğimde parametre ayarlarını getiriyor. Burada ayarları gördüğünüz üzere eski E32 modelleriyle genelde aynı sırada ancak birkaç değişiklik var. İşte baud rate'imizi ayarlıyoruz. Burada parity, air rate. Burada air rate'i görüyorsunuz, 62.5'lara kadar çıkıyor kilobyte per second. Burada package size'ı var. Package size ne? Diyelim ki bu 240 byte'tı. Ama siz bu kadar büyük veri göndermeyecekseniz veri paket boyutunu küçültüp daha hızlı veri gönderebiliyorsunuz. İşte War mode var, War Cycle, Power modu var 22 dB. İşte Fixed mode vesaire modları ayarlıyoruz. Burada relay dediği bizim repeater aslında. Evet, bu Çince'nin biraz İngilizcesi yanlış olmuş. Bu relay aslında burada repeater yazması lazım. Burada repeater'ı enable ettiğinizde bu modül repeater olarak çalışıyor. Normal modül gibi değil. İşte listen before transmit, göndermeden önce bir dinleme yapsın mı yapmasın mı onu karşılaştırıyorsunuz. İşte RSSI özelliklerini burada aktif edebiliyorsunuz. Adres, kanal, burada net ID. Net ID dediğimiz bu kendi ağ yapılarınızı oluşturma ID'niz. Bu ID'yi tanımadığınız zaman sadece bu ID'deki LoRa modülleri sizin ağınıza girip çıkabilir. Şimdi bir de burada key var. Bu key'de çok güzel bir özellik yapmışlar. Diyelim ki siz mesela bir şifre koydunuz. Bu uçtan uca gönderilecek verinin şifresi. Yani diyelim ki birisi her şeyi tamamladı. Bütün ağınızı, net ID'nizi, her şeyi bildi, girdi ağınıza. Ancak gelen veriyi, key'i bilmediği zaman anlamsız karakterler haline geliyor. Bir de şöyle bir şey daha yapmışlar. Diyelim ki sizin birisi LoRa modülünüzü çaldı. İşte ne bileyim bir Belediyede bir yere koyduğunuz, işletmede, şehirde bir yere koyduğunuz fabrika içerisinde. LoRa modülü içerisinde bu key'i almak istedi. Şöyle bir sıkıntıyla karşılaşacak. Bu key'in okuma özelliği yok. Sadece yazma özelliği var. Nasıl yani? Şimdi ben mesela bu LoRa modülünün key adresini 6363 olarak tanımlayıp kaydediyorum. Parametre ayarları kaydedildi dedi. Burada görüyorsunuz 63. Şimdi close port diyorum. Open get parameters dediğimde parametre değerleri alındığında key'i 0 olarak getiriyor. Bu sayede sizin yazdığınız şifreyi de kimse, sizden başka hiç kimse göremiyor. Çünkü şifrenin okuma özelliği yok, sadece yazma özelliği var. Aslında biz burada şu an LoRa modülünün içerisindeki şifre 6363 olsa da bunu 0 olarak okuyor size. Yani siz burada şimdi set dediğimde böyle set yaparsam burada key'i ben aslında sıfıra tanımlamış oldum. 6363 key'ini silmiş oldum. Böyle olunca da dolayısıyla adam sizin key'inizi bilmeden LoRa modülünün diğer ayarlarını bilse dahi sizin key'inizi bilmediği için ağınıza dahil olamayacak. Burada bir de Remote Configuration modu var. Bu Remote Configuration işte uzaktaki LoRa modüllerinin parametre ayarlarını değiştirmeniz için. Diyelim ki siz bir tane LoRa modülünün adresini 1, kanalını da 18 yaptınız. İşte net ID'sini ve key'ini bildiğiniz bir LoRa modülü var. Siz burada o değiştirmek istediğiniz LoRa modülünün parametre ayarlarını birebir aynısını yapıp set ediyorsunuz. Sonra remote dediğinizde, get dediğinizde bu özelliğe sahip olan LoRa modülün parametre ayarlarını burada yine aynı ekran gibi getiriyor. Yani lokal ve remote'daki ayarlar tamamen aynı. Bunun anlamı da şu: siz uzaktaki LoRa modülünün bütün ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Yani diyelim ki birisi sizin net ID'nizi mi öğrendi, birisi sizin şifrenizi mi öğrendi? Siz uzaktan bütün LoRa modüllerinin şifresini değiştirebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Ben çok beğendiğim bir özellik. Evet arkadaşlar, genel değerlendirmelerimizi, özelliklerimizi anlattık. Biraz da teknik konulara girmek istiyorum. Aslında ben bu teknik konuları tek tek ayrı ayrı videolar çekeceğim bunlar için. Derinlemesine incelemelerimizi yapacağız. Ancak bu set register, read register kısmı benim çok hoşuma gitti. Sizlerin de belki ilginizi çekebilir. Biraz daha böyle seri haberleşmede kendini ilerletmek isteyen arkadaşlar için birkaç tane basit örnek yapacağım. Sizler de kendiniz deneme yapabilirsiniz. Şimdi LoRa modülümüz içerisinde sorgu yapıp sorgudan gelen verileri analiz edebileceğimiz bir yapısı var E22'lerde. Bunu yapabilmemiz için mod 2 durumuna getirmemiz lazım. Yani M1 pinini 1, M0 pinini 0'a getireceğiz. Burada kullanma kılavuzunda işte nasıl komutlar yollanılacağı, formatın nasıl olacağını size kısaca böyle anlatmış. Şimdi ben size mesela bununla alakalı bir örnek yapayım. Şurada PID var. Yani Production Information var. Bu bize LoRa modülümüzün ID'si gibi bir bilgi veriyor. Şimdi biz bu bilgiyi okuyacağız. Bu bilgiyi okuyabilmemiz için formatı hatırlarsanız Okuyabilmemiz için başına bir C1 koymamız lazım. Sonra starting adres ve parametrenin uzunluğunu yazacağız. Şimdi burada biz register tablosunda tekrar yine aynı yere geldiğimizde bizim adresimiz 80 ve 86 arasında olduğu için biz adresi 80 olarak uzunluğunu da 6 olarak tanımlamamız lazım. Biz bunu tanımlarsak 80 ile 86 arasındaki LoRa modülün içerisindeki değerleri getiriyor. Bunun karşılığı da PID'miş, yani Production Information. Bir nevi biz cihazın ID'sini almış gibi olacağız. Bunu yapabilmemiz için şöyle bir kod yazmamız lazım. Şimdi kod yapımız bu şekilde. Bu kod yapısı bildiğiniz üzere RF setting programını PCB'miz üzerinden kullanabilmemiz için yazdığımız kodun birebir aynısı. Şurası önemli. Ben bir sorguyu kendim yapıyorum. Yani RF setting üzerinden değil, kendim sorgu yapmak istiyorum. Burada neydi? C1 başlangıç formatımız. 80 başlayacağı adres. Bu da okuyacağımız verinin uzunluğu. Burada 80 adresinden başlayıp 86'ya kadar gidiyordu hatırlarsanız. Şimdi ben bu sorguyu yaptıktan sonra LoRa modülü bir düşünecek. Sonra da bana bir cevap yazacak. Bu cevabı da ben seri ekran üzerinden yazdıracağım. Şimdi dilerseniz kodumuzu çalıştıralım. Şimdi kod çalıştı ve sorguya bir cevap geldi. Şu satır. Sorguya bir cevap geldi. Alt satıra iniyorum. Alt satıra inip sorguya bir cevap geldi. Bu cevabın içerisinde şu geliyor. C1 80 06'dan sonraki kısım, yani şu kısım bizim Production ID, bizim LoRa modülümüzün ID'sini bize döndürdü. Siz bundan güvenlikle alakalı çalışmalar da yapabilirsiniz. İşte şu ID'deki cihazlar benim ağıma bağlansın tarzı bir şey de yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ürünümüz bugün yarın N11 sayfamızda satışa sunulacaktır. Satın aldığınız için sattığı ürünü bilen ve onunla alakalı çalışmalar yapan, tanıtım yapan bizim gibi satıcıları desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Olumlu yorumlarınız her zaman bizler için çok büyük değer katmaktadır. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.